Ee, Sayın Başkanım, İMSİAD e, Derneği'nin değerli yöneticileri, üyeleri, değerli katılımcılar, değerli başkanlarım, değerli e, konuklar, sevgili hocam, hepinizi e, Sayın Başkanımız Mustafa Bozbey ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi e, ben size e, burada esasında e, ana konuya girmeden hocamız bahsetti, deprem gerçeğini biraz anlattı. Biz bu deprem gerçeği sonrasında planlama çalışmalarına nasıl bakıyoruz ondan biraz bahsetmek istiyorum. E, kentsel dönüşüm çalışmalarını iki çerçevede e, değerlendiriyoruz. Bir tanesi bütüncül kentsel dönüşüm planlama çalışmaları dediğimiz bir başlık, diğeri de Bursa Güçleniyor projesi. Ee, yeni planlama vizyonu çerçevesinde bütüncül kentsel planlama nedir? Bunu kısaca bir üzerinden geçmek istiyoruz. Zamanımız kısıtlı, çok e, atlayarak geçeceğim mümkün olduğunca. Çalışmamızın amacı nedir? E, genel anlamda sorunların tespit edilmesi, alışılagelmiş bir kentsel dönüşüm yapıldığındaki kentsel dönüşüm e, durumu nasıl olur? Karşımıza nasıl bir kent dokusu çıkıyor? Afet risklerine göre düzensiz yapılaşmış alanlarda oluşturulan kentsel dönüşüm bölgeleri nasıldır? Ve buna ilişkin ilkelerimiz, dünyadan örnekler şeklinde ilerleyeceğiz. Burada e, Bursa'nın e, iki bin elli yılına kadar ulaşması beklenilen e, bir yüz binlik plan çerçevesinde yapacağımız çalışmada makroform bizim için çok önem taşıyor. Burada riskli yapılar, riskli bölgeler, hocamın da bahsettiği gibi özellikle ova bölgelerindeki yapılar ve bununla birlikte bizim için çok önem arz eden plansız ve kaçak yapılaşmış bölgeler. Ki bugün Bursa'nın gerçeğinde esasında baktığımızda ulaşımla ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz. Binalarla ilgili, yapılaşmayla ilgili e, genel anlamda sorunlar yaşamış oluyoruz. Burada yine çalışmamızın amacı sürdürülebilir ulaşım ağlarının çözülmesi, ekolojik hatların korunması, geliştirilmesi, yerleşimlerin yeniden organize edilmesi, risk yönetimi ve güvenli ulaşım. Deprem riski zaten bu konunun ana başlığını oluşturuyor. Buna çok fazla girmeyeceğim. Uzmanlarımız bu konuda anlatacaklar. Az önce söylediğim devamlı olan yol akslarının tespit edilmesi. Örneğin bugün Bursa'da eskiden beri yaşayanlar bilirler. Bursa'da bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki kent merkezindeki ana yolumuz İzmir-Ankara yolu bugün halen aynı yolun üzerinde genel anlamda sirkülasyonu sağlamak zorundayız. Burada da binlik planlara baktığımızda bu bölge merkez bölgeden, merkez dokudan bir alanı gösteriyor. Burada işaretleyebilecek miyim acaba?
Şimdi e, bu bölgeler ana yollarımızın bulunduğu alanlar, binlik planlarda ama bu e, İzmir yolunun kuzey kısmındaki ova bölgesindeki yapılaşmış alanlar maalesef ki bunların üzerinde hala bugün halen kamulaştırılması gereken çok sayıda konut alanı bulunmakta. Devamlılığı olan İzmir yoluna, İzmir-Ankara yoluna alternatif oluşturabilecek maalesef ki kent içindeki e, güçlü bir aksımız bulunmamakta. Burada yine e, kentsel dönüşüm nerelerde yapılmalı diye baktığımızda bu yine sadece zeminle ilgili bilgiler değil, burada yine plansız ve kaçak yapılaşmış bölgeleri, ulaşım sorunları dikkate aldığımızda geniş alanda e, kentsel dönüşüm çalışmasının yapıldığını, e, yapılmasının gerekli olduğunu görüyoruz. Ben biraz ileri gittim galiba. Şimdi e, burada baktığımızda esasında bu ilk etapta karşımıza çıkan e, numaralandırılmış yerler ama bu bölgelerin içinde de çok sayıda plansız yapılaşmış, e, yol, devamlı olan yol akslarının olmadığı bölgeleri biliyoruz. Biz e, burada bir etüt e, ele aldık. Bu bölge İstanbul yolunun bulunduğu bölge, e, Merinos kısmı, İzmir yolu kısmı, e, İzmir-Ankara yolu güzergahı ve bu bölgede yaklaşık e, planlı, e, düzgün gelişmiş bölgelerle birlikte beş yüz otuz hektar civarında bir arazi. Bu bölgede klasik alışılagelmiş sistemle yapılaşmalar gerçekleştiğinde biz şunu şöyle ele aldık açıkçası. Biraz sonra esasında kat sayılarını da incelemiş olacağız. Klasik bir yöntemle bulunduğumuz bölgede iki katlı, üç katlı bölgeleri biz kentsel dönüşüm yapıyoruz diyerek sekiz katlı, on katlı bölgelere çevirdiğimizde nasıl bir doku kent karşımıza çıkıyor, nasıl bir kente bürünüyoruz? Burası ortalama kat yüksekliğinin e, zemin artı bir buçuk e, kat olduğu, yani iki buçuk katlı bir bölgede nasıl bir kent dokusu karşımıza çıkacak onu bir simüle etmek istedik. Öncelikle İstanbul yolu üzerinde yapılmış bir planlama çalışması vardı. on yedi katlı ve elli bir metre yüksekliği olan bir planlama bölgesi. Burada e, silüet etkisi nasıl olacak, Uludağ nasıl olacak bunu incelemek istedik. Bir nolu fotoğraf esasında e, kuzey bölgeden güneye doğru baktığımızda Uludağ bu noktada bu kadar görebiliyoruz. Yolun sağında solunda dik duvarlar şeklinde binalar bizi karşılıyor. İki nolu bölge yine aynı şekilde e, yerleşim alanında içinde gördüğümüz katlı bloklar, yani bir buçuk, iki buçuk katlı bölgelerimiz sekiz on katlı yapılaşmalara dönmüş oluyor. Bu fotoğraflar hep e, klasik yöntemle yapılacak olan kentsel dönüşümün bölgede gerçekleşmesi durumunda karşımıza çıkacak silüetleri göstermekte. Yine esasında bir fotoğrafımız daha vardı ama orası yansıya konmamış. Bu e, Botanik Park tarafından E, Uludağ'a baktığımızda artık Uludağ'ı neredeyse göremez hale geldiğimizde tespit etmiş olduk fotoğraflarımızda, canlandırmalarımızda. Aynı şekilde burada farklı bölgelerden, bakın bu bölge özellikle Uludağ'ın bulunduğu alan, binaların arasında artık hava sirkülasyon alanları da kalmamış vaziyette görünüyor. Evet, e, kentsel dönüşüm odaklı kentsel planlama kriter, kriterlerimiz neler olmalı dedik. Sürekliliği olan ulaşım, ekolojik koridorlar, koridorlar, yeşil altyapı, dengeli sosyal donatılar ve erişilebilirlik. Bu çerçevede dünyadaki iyi uygulama örnekleri nelerdir dedik. Biz bir şey, yeni bir yaklaşım belirlemeye çalışırken bir ilkemiz olması gerekiyordu. Bununla ilgili yine farklı ülkelerden aldığımız uygulanmış, yaşanmış bölgelere baktığımızda e, yaya akslarının, araç yolların, yaya akslarının ön plana çıktığı, araç yollarının e, donatı alanlarında e, çıkmaz sokakları ile sonlandığı, özellikle anaokulu ve ilkokullarına alanlarına erişimin yaya olarak sağlandığını görüyoruz. Bu bölgede bir ilkokul ve spor tesisi var. Sadece bu bölgede yaklaşım çıkmaz sokak şeklinde ama okula e, ulaşım baktığımızda ulaşım e, tamamen yaya olarak e, sirküle edilmekte. Ben e, bu bölgede de bulundum. Gerçekten e, ilkokul ve anaokulu çocukları bisikletleriyle ya da yürüyerek bir, bir buçuk kilometre yolu kesintisiz bir şekilde okullarına ulaşımı sağlamakta. Biz de hedef olarak ulaşımın bu kadar güç olduğu, ekonominin güçlü şartlar altında sürdürüldüğü ülkemizde servisli taşımacılığın özellikle anaokulu ve ilkokul kısmında kaldırılmasını hedefledik. Yeni planlama kriterlerimizde yaya odaklı, özellikle ilkokul ve anaokullarına, spor tesislerine, çocuklar için düzenlenen spor tesislerine yaya odaklı ulaşılmasının sağlanmasını önemli olduğunu gördük. Aynı zamanda imar ada boyutlarını inceledik. Ee, biliyorsunuz e, bizde adalarımız genelde bitişik nizam adalarda özellikle baktığımızda kırk metre cephe imar yolu, kırk metre cephe imar yolu ya da biraz daha büyütülmüş imar adaları var. Ancak yine bu bölgede demin gösterdiğim çalıştığımız alanda şu alanın altmış dört buçuk hektarlık bir arazi olduğunu görüyoruz. Az önce bahsettiğim okul alanı burası, spor burası ve yaya koridorları farklı noktalardan bir buçuk iki buçuk kilometreye varan devamlı olan tamamen ağaçların arasından yürüyebileceğiniz yaya aksları bulunuyor. Bunlar da bu bölgelere denk gelmekte ve konut alanından çıkan bir çocuk çok güvenli bir şekilde okuluna ulaşabilmekte.
Yine bu uygulamalar e, bahçe duvarlarının olmadığı bir bölgeden bahsediyoruz. E, çünkü konut alanlarında sadece özel mülkiyete tabi düşük katlı konut, e, villa tabiriyle adlandırdığımız konut alanları hariç tamamında bahçe duvarları yok. E, yine çocukların okullara bu şekilde gittiğini görüyoruz uygulamalarımızda. E, bu genel esasları geçeceğim. Hava kirliliğinin azaltılması, az önce bahsettiğim çerçevede kaynakların korunması, yaşam kalitesine etkileri gibi hususlar. Burada bir e, örnek çalışma alanı ele aldık. Örnek çalışma alanında nasıl bir planlama tasarımı yaparsak biz bu hedefe ulaşabiliriz dedik. Bu e, örnek çalışmanın diğer tüm alanlarda da devamının sağlanmasını hedefledik. Bu bölge e, az önce bahsettiğim İstanbul yolu, e, İzmir yolu üzerinde yaklaşık dört, beş yüz otuz hektarlık alan, planlı sınır düşürdüğümüzde dört yüz otuz hektarlık bir alan, on tane mahallemiz var. Bu e, mahallelerin toplam e, nüfusları e, yüz yirmi üç bin kişi. Kat adetlerimizi bahsetmiştik. E, buradaki e, yine e, konut yapı stoğumuzla ilgili bilgilerimiz de var burada. Yaklaşık Bursa'da e, bu tarz, e, bu tarz demeyeyim, toplam yapı stoğumuzu burada eklemiş arkadaşlarımız beş yüz yirmi dokuz bin yapı bulunmakta şeklinde. Çalışma alanımızı devam ettiğimizde e, mevcut uygulama imar planlarını analiz ettik bu çalışma alanında. E, imar planlarımız nasıldı? Neden biz bugün bu sorunlarla karşılaşıyoruz dediğimizde, baktığımızda imar planlarında esasında e, mevcut nüfusun yüz yirmi üç bin kişi olduğu, ancak e, planlı e, plan bir bölü bin planlarında elli beş bin kişilik nüfusa hizmet edecek donatı alanlarının ve standartlarının bulunduğunu görüyoruz. Aynı şekilde e, burada e, az önce bahsettiğim yol şemamız yine bu bir bölü bin ölçekli plandaki uygulama imar planındaki yollarımız, ancak bunların baktığımızda e, ne kadarının açıldığını e, görmek istersek de dört yüz otuz hektarlık alanda devamlı olan yol aksı, bu kanal boyu caddesi haricinde başka bir yolumuzun olmadığını görüyoruz ki herhalde dünyada böyle bir örnek yoktur. Tüm e, e, yol ulaşımı dış çevreden sağlanmakta. Burada e, donatı alanları ile ilgili çalışmalar var, mevcut e, donatı alanları. Bunun üzerine yeni kentsel planlama yaklaşımımız nasıl olmalı dedik. Kat adedini yine düşük tutmak istiyoruz. Az önce bahsettiğimiz Uludağ silüeti, hava e, sirkülasyonunun sağlanması gibi etkiler genel anlamda zemin artı üç katlı, e, maksimum dört katlı olabilecek yapılar, zemin artı dört katlı ve belli bölgelerde de Daha yüksek yoğunluklu konut alanlarının oluşacağı başka bir tasarımımız var. Şimdi e, bu alandaki yeşil koridorlar da bizim için çok önemli. Uludağ bahsettik. Uludağ'daki vadilerden çıkan hava koridorlarının kent içinden giriş çıkışının sağlanması, Orhaneli yolu üzerinden gelen kavşak, e, vadiden gelen hava akımının sağlanması, kesintisiz sağlanması için kat yüksekliklerinin buna göre belirlenmesi ve yeşil, yeşil aksların devamlılığında sağlanması esas alınmıştı. Ee, yine bu çalışma alanımızdaki ilkelerimiz e, baktığımızda tasarımsal olarak belli bölgelerde e, kat yüksekliğini düşük tutmaya çalışırken de belli noktalarda özellikle e, bu e, altyapı e, toplu taşımla ilgili e, Bursaray metro altyapılarının bulunduğu bölgelerde e, e, çok katlı istasyon çıkış noktalarında çok katlı alanların belirlenebileceği e, kanaatine vardık. Onun haricinde bütün bölge az katlı olarak planlanmış vaziyette. Tabii bu planlanmış diyorum ama bu tasarım ilkesi, böyle bir plan yok, öngörü, modeldir bunlar. Yine yol kesitlerimizle ilgili çalışmalar. Ee, burada bir e, yeni bir bulvar, bulvar oluşturuyoruz, Kuzey Bulvarı. Onu da birazdan bahsedeceğiz. Devamlı olan yol aksı olarak geçmediysek eğer. Burada e, ana yol, e, işte metro projesi var ki bunlar ulaşım ana planında yerleri kesinleştirilecektir. Burada bir tramvay projesi var. Az önce bahsettiğim çok katlı yapı alanlarımız kırk kat, otuz kat gibi metro çıkışlarının, istasyon çıkışlarının olduğu bölgeler. Bunlar da konut adalarımız. Bu konut adalarımız her yerde e, uygulamalarda kahverengi lekeyle gösterilir. Biz artık yeşil olarak gösteriyoruz. Pasif yeşil alan gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu e, şuradan bir pardon şuradan bir örnek e, çalışma modeli yaptığımızda bloklarımız uzun bloklar, uzun blokların içinde e, devamlı olan yaya koridorları planlanmış vaziyette. Bu akslarda e, bahçe duvarları da olmadığı için kesintisiz olarak okullara, sağlık alanlarına e, ve spor tesislerine ulaşım var. Buralardan da yine araç yollarıyla çıkmaz sokak şeklinde beslemeler öngörülmekte. Burada yine imar adasına daha yakından baktığımızda bu imar adalarımızın büyüklüğü yaklaşık e, kuzey-güney esaslı olarak baktığımızda imar adası otuz hektarlık bir arazi kapsıyor. Burada e, araç yoluyla bölümlenmiş iki kısmı var. Bu kısımlar içinde e, tasarımsal olarak e, yeşil koridorlarla e, yaya, konut, e, okul bölgelerine ulaşım sağlanması mümkün olacak. Yine bir başka imar adası bu parselde yine çalıştığımız alanda yaklaşık on üç hektarlık bir arazi üzerinde yeni bir e, tasarım yaptığımızda yine aynı şekilde e, Devamlı olan bloklar var. Az önce bahsettiğim sekiz katlı konut, konut modelini söylerken bugüne kadar yapılan uygulamalarımızda bitişik nizam ve ayrık nizam uygulamalar vardı. Ancak e, ayrık nizamlarda ölü diyebileceğimiz yan bahçeler kalıyordu. Bitişik nizamlar sosyal donatı alanı getirmiyordu. Biz o nedenle e, blok nizam önerisini değerlendirmiş olduk. Az önceki görselde de bunda da aynı şekilde blok nizamla e, taban alanlarını, mülkiyetlerin tamamını taban alanında toplamak ve diğer kısımların halka açık yeşil alan şeklinde e, geçişli planlama çerçevesinde geçişli bir şekilde düzenlenmesini sağlamak idi projemizin amacı. Burada e, Kuzey Bulvarı ile ilgili bir tasarımımız da vardı ama kent görselleri eklenmiş. Bir saniye, ben müsaadenizle eski atlamış olabilirim yol çalışmalarında. Burada e, az önce bahsettiğim İzmir yoluna paralel e, yaklaşık yirmi dokuz kilometre boyunca uzanan e, Kestel bölgesinden gelen şurada bir kısmını görebiliriz esasında. E, başlayıp şu bizim e, yolumuzun bir kısmını gösteriyor. altmış metre genişliğinde yeni bir yol. Bu yol e, Kestel Gürsu tarafından başlıyor ve Bademli Kavşağı'na kadar devam eden yirmi dokuz kilometrelik yeni bir alternatif yol güzergahı da sağlamış olacağız. Yeni çalışmalarımızla birlikte. Bu bütüncül kentsel dönüşüm çalışmalarına bakıştı. Burada biz neyi hedefledik esasında? Ee, tabii ki kentsel dönüşüm sizler aracılığıyla, anlaşma suretiyle gerçekleşebiliyor ama bizim amacımız burada e, kentsel dönüşüm için firmaların gireceği bölgeleri e, belirlemek. Bunların etrafında otuz metrelik, minimum otuz metrelik yollar var. Dediğim gibi otuz kırk hektarlık alanlar, bir e, imar adası on hektar ya da on beş hektar civarında oluşmakta. Bu imar adalarında e, tamamını e, ya konsorsiyum ya da müteahhit firmaların e, imar adaları boyutunda girmesini sağlayıp böyle bir dokuya ulaşmayı hedeflemek istiyoruz. Sadece belli bir bölgede e, anlaşma yapılıp oralarda plan değişikliği süreciyle gerçekleşecek bir çalışma değil. Bundan sonra alt bölgelerimiz içinde müteahhit firmaların girmesini hedeflediğimiz bir çalışma yaklaşımı oldu. Tabii bu dediğim gibi model, bunu sizlerle birlikte de önerilerinizle birlikte geliştirip kesinleştireceğimizi düşünüyorum gelecek zamanda. Ki biz yüz binlik plana da başlamış olduk biliyorsunuz. Onunla da ilgili bir kısa bilgi vereyim. Seneye Aralık ayında da bitirmeye çalışıyoruz. Bu çerçevede kentsel dönüşüme yönelik de ilke kararları alacağız muhakkak. E, hocalarımızla birlikte makroform üzerinde de özellikle çalışıyoruz. E, yeni öneriler de buna ekleneceğini düşünüyorum. Bundan sonraki kısım e, Parsel bazlı, ada bazlı Bursa Güçleniyor projesine ilişkin e, bir çalışmamız. Bugüne kadar yapılan çalışmalar sıfır elli emsal verilmesi diye geçiyor kamuoyunda, belki Bursa Güçleniyor projesinin. Bugüne kadar yapılan çalışmalarda e, daha çok e, imar adasının parselin kenarında artan nüfusun ihtiyacı olan donatı alanların ayrılmasını öngören bir sistemle plan değişikliği süreci ilerlemişti. Ancak bu kente bir katma değer oluşturmamıştı. Kentimiz genel anlamda az önce de bahsettiğim gibi ulaşım başta olmak üzere çok sayıda sorunları vardı. Bu sorunları nasıl aşarız diye düşündüğümüzde biz Beşevler İmar Planı üzerinde bir çalışma yaptık. iki bin yedi öncesi yapılmış e, binalarımızı işaretlediğimizde beyaz olarak gördüğümüz bölgeler tamamı bunları göstermekte. iki bin yedi iki bin on sekiz yapı arası, e, tarihleri arasındaki yapı ruhsatlarımız mor, yeşiller de iki bin on dokuz sonrası. Biz iki bin yedi İmar Yönetmeliğini burada inşaat mühendislere odamızın da e, önderliğinde e, bir referans yılı e, olarak kayıt ettik. Çünkü bu tarihten sonra yönetmelik ciddi anlamda değişmişti. Ondan önceki yapıların tamamında kentsel dönüşümün olabileceğini öngörmüş olduk. E, yapılacak kentsel dönüşüm ada parsel bazlı uygulamalarda nasıl olmalı diye e, etüt ettiğimizde mevcut alanlardaki donatı alanlarının büyütülmesine yönelik terkleri yapılması tabii ki büyük ölçekte yapılarak karşımıza daha kullanılabilir alanların elde edilmesi önemliydi. Aynı zamanda yol akslarının, mevcut yol akslarının e, genişletilmesi, devamlı olan yol akslarının genişletilmesiyle ilgili çalışmalarımız da var. Burası yirmi bir buçuk metrelik bir imar yolumuz. Burası da on iki metrelik bir e, yolumuz, Eğitimciler Caddesi, Cephanelik bilenler açısından söyleyeyim. Örneğin buradaki bir e, müteahhit firma gelmişti. Dediydi ki ben e, tek cepheli bir imar adası, buradaki kentsel dönüşüm yapacağım zaman nereden terkimi yapacağım dedi. E, herhangi bir şekilde imar adasının kenarından ayrılacak bir küçük bir parkın kente de bir katma değeri olmayacaktı. Bizim öngörümüz parselin e, yola bakan kısmında dörder metrelik en azından yol genişliği terki bırakılırsa bu yolu gelecekte yirmi metre olarak görebilmek, gelecekteki trafik sorunlarını minimize etmek için önemliydi. Bununla ilgili bakanlığın verdiği yetki çerçevesinde e, neler yapabileceğimizi baktığımızda bir tavsiye kurulu oluşturulmasını önemli gördük. Tavsiye kurulu, hızlıca geçmeye çalışıyorum başkanım.
Na, na, Nazlı Hanım lütfen.
<laughs> Tamam. E, tavsiye kurulunda e, dört tane meslek odamız bizlerle birlikteydi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şehir Plancılar Odası, Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası, Harita Mühendisleri Odası ve e, komisyonumuzla, e, komisyonlarımızla birlikte bu çalışmayı değerlendirmiş olduk.
Ve e, karşımıza bir taslak çıktı. E, odalarımızın da kıymetli önerileriyle birlikte belli bir noktaya getirdik. Hazırlanan e, taslağı biz şu anda İmar Komisyonumuza önceki aylarda sunmuş olduk. Komisyonda sanıyorum ki bir önümüzdeki ayda karar alınacaktır. Ancak kararla ilgili e, kısımları, bunları atlayarak geçiyorum. Henüz kesinleşmediği için. Ben e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.